Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İ E T'de ücretsiz kart nasıl alınır, nasıl çıkartılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle ücretsiz seyahat kartını kimler alabilir, bunları sizlere aktaralım. Ülkemizde engel durumu olan vatandaşlar, yaşlar, gazi ve şehit yakını olan kişiler için devlet tarafından bulundukları il ve ilçelerde ücretsiz olarak toplu taşıma hizmeti veren tüm işletmelerde kullanabilmesi açısından ücretsiz seyahat kartı imkanı sunulmaktadır. İ E T T başvuru merkezlerine belgelerinizle beraber hangi konumdan yararlanmak istiyorsanız belgelerinizle beraber İ E T T başvuru merkezlerine beyaz masalarına başvurmanız takdirinde akabinde İ E T T ücretsiz kartınızı temin edebilir, çıkarttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.